Can Oyun sormuş. Enerji, titreşim, frekans manevi olarak tanımı var mıdır?
Tüm realite enerji diyebiliriz ama bakın arkadaşlar, realite için bin bir tane tanım koysak da olay kişinin realiteyi nasıl hissedip algıladığı. Önemli olan o. Yani enerji dediğiniz zaman neyi hissediyorsunuz? Nedir enerji diye hissettiğiniz şey? Çünkü adam dünyada iki şey hisseder. Kendini ya iyi hisseder ya da kötü hisseder. O kadar. Başka bir hissiyatı yok. O enerji, bu enerji, bütün dünya enerji. Ama önemli olan şey şu, dünyada, realitede benim hayatım ne olacak? Bunu olması gereken yere doğru nasıl götüreceğim? Burada önemli olan o.
Yani şunu söyleyebilir miyiz efendim? Yani kuşlar, bir kişi yolda yürüyor diyelim, kuşların uçtuğunu görüyor, ne bileyim işte şelalelerin aktığını görüyor. Evet, bu bir gerçek.
Evet.
Ama kişi o esnada kendini üzgün, mutsuz hissediyorsa esasen dünyası karanlık demek yani esasen. Gördüğü realite karanlık demek.
Evet yani tabii. Adam çünkü adam için gerçek hissettiği şey demek. Yani ne hissediyorsa adamın realitesi o.